Evet Emre Bey, neredeyiz şu anda?
Şu anda Doğançay'dayız.
Doğançay'dayız.
Ee, Sakarya'nın Geyve ilçesine bağlı bir köy.
Burası Geyve'ye mi bağlı?
Tabii Geyve'ye bağlı. Yani şaşırtıcı ama evet, Geyve'ye bağlı. Ee, şurada ileride karşıda evler var böyle hocam. Renk renk yapmışlar evleri böyle. Kırmızı, sarı. Şimdi göreceğiz onları da.
Emre, Doblosu olan enişte muhabbeti açacağım sana şimdi ya. Buradan arsa alsak kaç paradır ya metrekaresi?
Bugün konuştuk daha onları, o konuları.
Eh.
Çok pahalı değil. yüz elli iki yüz bin lira bir değerinde.
Veriyorlar mı bizim bu köylerde?
Veriyorlar. Bunlar, bunlar veriyor.
Hep aynı millete veriyorlar falan, yabancıya vermiyorlar.
Yok yok. Karadeniz yöresi zaten bu.
E, tamam biz de Karadenizliyiz.
Burası. E biz de Karadenizliyiz hep beraber. <laughs> E şöyle bir şey var. Bir de e, nasıl anlatayım? Yani buradan tanıdıklar da var yani. Her türlü vermeseler bile alırız yani. <laughs> Evet, şu an çekiyor. Evet, Hamdi Albayrak. <laughs> Doktorumuz. Drone uçuruyoruz şu anda.
Drone uçuramıyoruz.
Uçuracağız inşallah. Ama şahinler kapabilir burada. Evet. Güle güle. <laughs> Bayağı hızlı gidiyor.
Harika ya. Evet. Burası küçük şelale. Aşağıda şurada büyük şelale var. Ee, aktığı yer. Yani burası şelalenin aktığı yer. Aşağılarda insanlar biraz yokuşlu, zorlu bir yolu var. Oraya daha sonra geleceğiz. Orası daha güzel. Keşke şelalenin aktığı yeri gösterelim size.
Rüzgarda savruluyor şu anda.
Bizi görebiliyor mu? Evet, geliyor. Böyle mi bu?
Evet.
Kaydı nereden durduruyor?
Yukarıda kırmızıya basacaksın gene. Evet. Açtın mı?
Evet, açtım.
Aa evet. Biraz hızlı gidiyor olabilirim şu anda.
Şu anda
Şimdi Ramazan ayında olduğumuz için e, iftar yapmak bahanesiyle aslında gelmiştik buraya. Gelmişken de biraz doğa görmüş olduk.
evet.
E, maalesef <laughs> ezan okundu ve biz hala orucumuzu açamadık.
Ama
Biraz geç geldiğimiz için e, farklı farklı sebeplerden ötürü. Şimdi e, yerimize gidiyoruz. İftar yapmak için piknik alanımıza dönüyoruz ve kardeşim ve arkadaşı da bizi bekliyorlar aç acına.
açtılar mı işte?
Ya suyla açmışlar onlar.
Ya zaten çok bir mesafemiz yok. beş.
beş dakika var mı hala? <laughs> Emre bir daha <laughs> gerçekten ya senin navigasyon bilgileri. Ya yer yön olarak tamam, yolu doğru söylüyorsun ama mesafe bilgilerine güvenmeyeceğim.
Ya işte mesafe şöyle söyleyeyim. E, yaklaşık İki senedir falan o gittiğimiz yere ben daha gelmedim. Yani ama iki sene öncesine kadar düzenli, ben oraya kadar çıkmadım.
Sen bugün gittim dedim, ben oraya gittin zannettim.
Yani ben buraya geldim. Hani ay, şunun yarı yollarına falan geldik yani biz. Orada durduk. Yani orada e, biraz hava aldık.
Hadi hadi yarı yoluna da gelmemişsin.
Vallahi buralara falan geldik ya.
Yarı yoluna gelsen
Buralardaydık galiba biz tabii.
derdin daha çok yol var diye derdin.
Ama işte e, öteki yolu görmüyorum ki, daha çok yol var nasıl diyeyim ben. Ama şu var. Bakın evet evet buradan geçtik biz. Buraya kadar gelmişiz bakın bugün.
Bizim gibi geç kalmış kimse yoktur inşallah.
Yok şu anda yoktur inşallah. Yani biz biliyorsunuz hocam bu daha ne olabilir ki dediğimizde neler oluyor?
Daha daha neler neler olmuş, başına gelmiş insanlarız.
Oluyor. <laughs> Aynen öyle. Ama az kaldı, geldik yani.
<laughs> Sen bir daha, bir daha sana bunu yasaklıyorum. Az kaldı geldik. Az mesafe var. Çok uzak değil hocam. beş dakikaya oradayız. Bunlar böyle kalıp bunları sana yasaklıyorum.
O zaman şöyle diyelim mi? Allah ömür verirse gideceğiz hocam inşallah diyelim.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle diyelim.
Kesinlikle.
Biraz şey yapalım ama. Yavaş geçelim.
<laughs> Emre bunu hep ben sana derdim değil mi?
<laughs> Aynen ben korkmaya başladım.
Ya ama çok çocuk fırında çalışıyordu. Açlıktan ölüyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, yalnız aksiyon olmuyor mu şu anda?
Şu an müthiş bir aksiyon oluyor.
<laughs>
Sen de aksiyona gel git, gidiyoruz demiştin değil mi?
Aynen biraz öyle oldu.
Benim aksiyondan kastım daha çok şırıl şırıl akan suyu böyle çekim çekmekle alakalıydı. Bayağı böyle şey yaptık.
Yani yarım çektik onu işte. Anca vakit bu kadarına yetti. Ne yapalım?
Şu an burada yarışabileceğimi falan düşünüyorum ben bu yolda bir daha.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, geldik.
<laughs>
Bu sefer gerçekten geldik ama.
Az önce yok yok benim hatam.
<laughs>
Geldik demeyi sana yasaklamamıştım.
Ya geldik.
Gelmek üzereyiz falan yasaklamıştım.
O da mı yasak? O da mı yasak?
Onu da yasaklayayım, ondan sonra bir daha onu da kullanmam.
<laughs> Şimdi e, güneş varken buraya geldiğimizde arkadaşlar daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Yavaşlayalım Hamdi Bey, geldik artık. Piknik alanımız burası. Böyle. Evet, burada da çekime devam edeceğim. Çünkü göstermek istediğim bir yer var. Ay. Aa, sağ olsunlar açtılar ışıkları.
Selamünaleyküm gençler.
Hocam şurayı çekebilirsiniz aşağıları.
Aleykümselam. Pideler terlemiş ey gidim ey, ey gidim ey.
Herkes bir tane alsın.
Evet, afiyet olsun gençler.
Eyvallah.
Sağ ol abi.
Hadi kola koyun. Çabuk kola koyun.
Bardaklar nerede?
Böyle boş boş bol keseden atıyorsun. Al. Musab kardeşimi dinliyoruz şimdi. Musab buyur. Seni dinliyorum.
Şimdi konuşmazmış.
<laughs> Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sakarya'mızın gözde şehri, Sakarya'mızın gözde
İlçesi.
Gözde şehrimiz Sakarya'mızın
ilçesi, <laughs> Sakarya'mızın ilçesi
<laughs>
ilçelerinden, illerinden ve ilçelerinden Trakya'mızın.
ilçesinden, ilçelerinden. <laughs>
<laughs> Ya kamera açıkken işte olmuyor işte.
Evet. Aynen Doğançay'da abilerimizle, evet.
Ne oldu? Bir kırmızı bir kırmızı ışık seni tepedaklar yaptı.
<laughs> Abilerimizle beraber nacizane bir iftar yapıyoruz.
<laughs> Elhamdülillah.
Her şey var.
Yani nacizane dediğimize bakmayın. Soğuk baklavamız var.
<laughs>
Ondan sonra
Normal baklava var.
Onlar bize kalsın. Onlar bize kalsın.
Normal baklava var.
Boş ver onu.
Sarma var.
Evet, son derece mükemmel bir doğa harikasının ortasındayız şu anda.
Evet. Kurbağa sesleriyle beraber.
Doğançay, evet, Doğançay Deresi'nde bizden çok konuşan kurbağalarla birlikte <laughs> derenin kenarındaki bir piknik alanına geldik.
Evet.
Bugün çok güzel, çok güzel doğa manzaraları çektik Emre ile. Sağ olsun Emre beni öyle güzel çukurlara götürdü ki <laughs> geri gelirken arabanın balataları yaktık yani. O kadar çocuklar açlıktan ölüyordu az daha.
Ama
Evet, iftara geldik ama iftara geciktiler.
ben hazırdım bir kere yani. Ben hazırdım. Gerçekten ben hazırdım ama eee, Hamdi Bey yine geç kaldı.
Ne? O, o geç kalır.
Hamdi Bey.
Genelde geç kalır.
Benim genelde öyle bir huyum var ya.
Aynen.
Evet, maalesef var.
Sonra ama suç Emre'nin oluyor.
Evet.
Yo, Emre de bana alıştı. Mesela ben ona hadi Emre hastaya çıkıyoruz derim. Hocam beş dakika yorduğunda yarım saat. Ben ama direkt derim Emre, Selda abla sorar mesela ne zaman, yarım saate geliyor diyorum yani. O beş dakika dediğine bakmıyorum yani. Şimdi bu kanal zaten hani inşallah açılmış olan, açılacak <laughs> olan önden çekiyorum videoları biraz da. Kanalın amacı hani tıptan biraz uzaklaşmak, sağlıktan, sağlık sektöründen biraz uzaklaşmak.
Evet.
Hani çok mu öcü? Evet, olmayabilir ama sonuçta ben hayal ederek gitmediğim bir mevzu olduğu için, öyle olduğu için bir doktor bugüne kadar hayal edip de yapmadığı neleri yapabilir? Böyle bir e, şiar üzere yola çıktım, öyle söyleyeyim. Bilmediğim kelimeler de kullanıyorum, sonra sıkıntı çıkıyor. Bakalım bugün e, güzel Doğançay'da güzel bir iftar yaptık. Ramazan ayındayız. Bundan sonra nereye gideriz, neler yaparız, nasıl aksiyonlar yaşarız Emre Bey'le bilmiyorum ama bundan sonra da böyle devam
Evet.
Daha çok sesli olacak, sesli.
edeceğiz inşallah. Ne olacak? Daha çok ses getirecek videolar mı?
Aynen. Daha çılgın.
<laughs> Daha çılgın.
Daha çılgın.
Aynen.
Daha çılgın.
Bir doktordan beklemediklerimiz.
Ee, inşallah o videolarda da görüşmek üzere.
Hmm.
Kendinize iyi bakın.
Diskolar falan.
Görüşmek üzere.